Mutlu günler değerli izleyenler. B T C Haber T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Hafta içi hemen her gün olduğu gibi. Dolayısıyla bu yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Zira artık bu sıcaklarda böyle, e, YouTube'da neler izleyeceğim, hangi yayınları takip edeceğim derdinden de kurtulmak için, e, telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza, e, herhangi bir mobil, e, cihazınıza düşen bildirime tıklamanız ve bu yayına katılmanız yeterli olacak piyasadan haberdar olabilmeniz için. Piyasa demişken tabii ki piyasanın hem sıcak haberleri hem de biraz geniş perspektiften baktığımızda neler oluyor, neler bitiyor, acaba, e, eksen nereye doğru kayıyor, ne gibi, e, trendlerde değişiklikler var, bunları aslında anlatmaya çalışıyoruz. Her çarşamba olduğu gibi bildiğiniz üzere Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa'yla sektöre ilişkin haberleri, e, paylaşıyoruz sizlerle birlikte. E, dolayısıyla bence, e, tüm yayınlar önemli ama bu yayınların ayrı da bir kıymeti var. E, bu anonsu, bu hatırlatmayı yapmış olayım. Bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş toparlandığınızı görüyorum ve ben de Nergis Hanım'ı eğer hazırsa onu da stüdyoya alayım. E, sizler de çayları, kahveleri ve soğuk suları özellikle tazelemeyi unutmayın bu sıcakta. Nergis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Emirhan Bey, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizi de gayet enerjik, bomba gibi gördüm. Ee, epey de konu başlığımız var ve sektörde de epey enerjik gelişmeler var, bomba gibi gelişmeler var. Hiç vakit kaybetmeden giriyorum. Çünkü, e, özellikle Amerika tarafındaki gelişmeler bir şekilde Bitcoin ve kripto sektörünü çok ciddi etkiliyor. Yani bazen Fed kararı etkiliyor, bazen Amerika'da bir yetkilinin bir açıklaması etkiliyor. E, işte onlardan bir tanesinde de S E C'nin başkanı Gary Gensler öyle de bir geniş yelpazede konuştu ki yani yapay zekadan tutun Ripple davasına kadar pek çok konuda fikrini beyan etti. E, bunlar tabii nasıl karşılandı bilemiyorum. Detayları sizden alarak başlayalım.
Evet ya, açılış konuşmanızı dinlerken aklıma şu geldi. Geçen hafta da hani çok geniş, çok böyle kapsamlı bir içeriğimiz var demiştik ya. Ee, ilkokuldaymışım gibi şimdi hayat bilgisi, işte ondan sonra sosyal bilgiler, işte teknoloji vesaire böyle her alandan konuşuyoruz ya, işte yapay zekadır, N F T'dir, kriptonun kendisi, regülasyonlar bana bir anda onu anımsattı.
<chuckles>
<laughs> Geçen hafta nerede kalmıştık demek üzereydim. <laughs> Ee, evet, evet.
Yeni bir ünite. <chuckles> S E C ünitesine geçtik. <chuckles>
Evet. Ya şöyle, S E C biz kendi aramızda konuşurken işte S E C işte Gary Gensler gördün mü? Hayal kırıklığına uğradım dediğini mi? Yok yok, yapay zeka açıklaması. Yani dediğiniz gibi bu hafta o kadar fazla şey söylemiş ki sağ olsun <laughs> bir konuşmadan duramıyor gibi. Ee, ama pazartesi günü bir etkinlikte hani bir, bir Özel bir etkinlik düzenlenmiş Washington'da ve kendisi soruldukça tabii ki her e, şeye cevap vermeye çalışmış ve buradan da çok fazla haber akışı olduğunu görüyoruz. İki başlıkta ben aslında toplamak istedim bunu. E, bir tanesi o bahsettiğiniz Ripple davasından sonra aslında bazı açıklamalar oldu davanın kendisiyle alakalı. Ama ondan sonra e, temsilciler, yani artık milletvekili diyebileceğimiz, oranın milletvekili diyebileceğimiz insanlar e, S E C'ye çağrıda bulundu, mektup gönderdiler kendisine. Ondan sonra bir de e, Gary Gensler'ın kendisinin yapay zeka ile alakalı bir açıklaması oldu. Beni daha çok aslında yapay zeka tarafı e, ilgilendirmişti.
Hı hı.
Ama şimdi şeyle başlayalım. E, bu Ripple davasıyla başlayalım isterseniz. Orada e, biraz hayal kırıklığına uğradığını söyledi. E, nasıl söyleyeyim? Verilen kararın iki aşaması var. Birisi kurumsallar için, birisi de bireysel yatırımcılar için. E, aslında burada baktığımız zaman e, Ripple'ın e, perakende, pardon, e, bireysel yatırımcılarla alakalı tarafını e, biraz hayal kırıklığına uğratıcı bulduğunu söyledi. Ama kurumsallarla alakalı da kararı iyi bulduğunu söyledi ve yine tabii değerlendirme aşamasında olduğunu söyledi. Çünkü hani onlar başlatmıştı bu dava sürecini. Dönüp baktığım zaman yıllar alan bir şey. Herkesin de tabii hani baktığı ve ne oluyor ya artık deyip böyle stage stage hani kitabın bölümleri gibi takip ettiği bir durumdu. Tabii önemli e, ve bazı konularda emsal oluşturabileceği e, söyleniyor uzmanlar tarafından. Bu da önemli. Aynı hani demiştik ya E T F başvurularında olduğu gibi bir tanesi kabul ediliyorsa ötekisi o emsal gösterilip belki yol açılacak.
Hı hı.
O yüzden hani bu dava takip ediliyordu tabii ki. E, bölge mahkemesinin kararını e, değerlendirdiklerini söylemiş. Yüksek ihtimalle e, bir açıklamada belki yaparlar resmi bir şekilde de olsa. Onun dışında e, hala e, fikirleri tabii e, fikirlerle birlikte, farklı insanların fikirleriyle birlikte bir ortaya bir şey koyabileceklerini söyleyebiliriz. E, ve orada kendisine şu sorulmuş, ya işte hep eleştirildiği bir konu vardı ya, S E C yani Amerika'da kurallar yok, yani kuralların olduğu bir bütün e, bir oyun kitabı diyelim ya da kurallar kitabıyla yönetilmiyor. Orada bir şey uyarıda bulunuluyor, sonra hop diye dava açılıyor ve bu şekilde bir yürütme durumu var ve insanlar bundan çok rahatsız diyorduk.
Hı hı.
O konferansta işte o konuşmada kendisine bu da sorulmuş. Hatta şöyle bir kıyaslama da verilmiş. İşte şimdi Avrupa Birliği tarafında MiCA geçti. Orada kurallar besbelli, insanlar ne yapacaklarını veya ne yapmamaları gerektiğini biliyor. Bazı konularda tabii orada da e, eksik kalma vardı ama önümüzdeki dönemlerde daha da ekleme olacaklarını söylemişlerdi N F T ve DeFi tarafında.
Hı hı.
Ama en azından diğer kısımlar için, kripto tarafı için de işte, e, coinler için ne olacağını biliyorlardı insanlar. Ve yine A B D ile Avrupa kıyaslamasında kendisine sorulduğunu görüyoruz. Ve o da diyor ki ya aslında biz de hani çok şey, bir şeyler yaptık bu konuda ve e, biz de önce uyarıyoruz, bir notice veriyoruz onlara. Ondan sonra e, adım atıyoruz. Yani biraz kaçamak bir cevap vermiş gibi oldu ve e, Sorunun kendisini bir kez daha gözler önüne sermiş oldu.
Hı hı.
Evet, yani kurallar belli değil orada, net değil ve e, bir söylediği şey de bunun gerçekten bir kez daha altını çizmiş oldu. E, bu da dikkat çekici bir şeydi. E, onun ardından bu davanın sonuçlanmasından sonra hemen bir ya da iki gün sonra e, bir işte temsilci ortaya çıkıp bir mektup gönderdiğini söyledi. Kendisine, Gary Gensler'ın kendisine ve e, artık diyor ki bir karar oldu ve siz şimdi bu kripto konusundaki agresif tavırlarınız konusunda hani ne yapacaksınız, nasıl bir yol izleyeceksiniz, e, söyler misiniz, bize anlatır mısınız, bir açıklama bekliyorum diye bir mektup gitti kendisine.
Hı hı.
Ve o, o kişi de tabii e, Finansal Hizmetler Komitesi'nde. Finansal Hizmetler Komitesi'nin haberin detayı olarak verilmiş ama bence bu da önemli. S E C'nin ne yaptığını da bakan, aslında onu böyle e, yaptığı işleri, attığı adımları da kontrol eden, gözeten de bir komite olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü zaten S E C'ye hani soru soruyorlar ya böyle e, şeylerde, e, hearinglerde, e, kongreye çıkıp e, konuşmalarında soru soranlar şu an ne yapacaksınız diye bir mektup gönderiyor.
Hı hı.
Bu da gerçekten önemliydi. Onun dışında kendisinin yapay zeka ile alakalı bir açıklaması var ama tam da açıklama gibi de değil. Bir şey söylemiş, bir şey söylemek istemiş. Ee, ben aslında vermek istediği mesajı anlıyorum ama altını doldurmamış. Diyor ki e, yapay zeka eğer e, büyük şirketlerin eline bir monopoli gibi ya da işte aynı şey tabii e, Türkçesi de hani tekelleşme gibi bir şey bilhassa finansal piyasalar uygulamalarında geçerse finansal anlamda, küresel anlamda bir sorun yaşayabiliriz diyor.
Hı hı.
Ama bunun işte sorunun nereden geleceğini ya da nereleri etkileyebileceğine dair altı dolu bir şey söylemiyor. Sadece böyle çok yüzeysel bir e, yorumu oldu. Yani yorumu olmuş ve bu teknolojinin aslında şunu söylüyor. Sürü, e, nasıl söyleyeyim, sürü mantığıyla harekete sebep olabilir, böyle bir şey görebiliriz diyor. Çünkü eğer herkes benzer kararlar verecekse, benzer senaryolar oluşturan bir yapay zeka e, destekli bir şeyle herkes aynı karar verecekse o zaman sorun yaşayabiliriz diyor.
Hı hı.
E, ya da işte bir baz model var herkesin elinde ve o herkesi etkiliyorsa bir sorun yaşanabilir diyor. E, tabii ki herkesin, yani bütün bireylerin, bütün e, yatırımcıların diyeyim ya da herhangi bir sıradan vatandaşın bile kendi fikri var. Ve böyle hani yapay zeka gibi o söyledi, o modelde bu görünüyor diye bir şekilde kendi düşüncelerini ya da kendi araştırmasını yapmadan buna inanıp bir şeyler yapması, finansal kararlarını, davranışlarını buna göre alması elbette sağlıklı değil. Çünkü altının dolu olması lazım, ne yaptığını bilmesi lazım. O yüzden hep diyoruz ya, do your own research diyor. Bu çok önemli. Bahsettiği şey bu. Ama dediğim gibi yapay zekanın işte finansal krizdir, küresel finansal sistemdir, nerelerinden sorun yaratacağını söylemeyip sadece böyle bir e, olabilir ya haberiniz olsun gibi bir yorumu olmuş.
Hı hı.
Ee, bu da ilginçti.
Bu da klasik klasik Gensler, eee, taktiği diyelim.
Yani
Yani genel olarak kaçamak cevap vermek, genel olarak üstü kapalı cevaplar vermek üzerine bir söylem tarzı var zaten Gensler'ın ki kongrede çok eleştirilmişti bu Ethereum'a verdiği cevaplarla ilgili.
<laughs> Evet.
Eee, benzer şeyler şu an işte yapay zekâ ve Ripple davasında da belli ki kendini göstermiş.
Evet. A B D tarafından kafa karıştırıcı bir, yani kafa karıştırıcı derken böyle hadi ya dediğimiz bir haber daha oldu. Bugün, e, gördüm.
Hı hı.
Başkan adayı ki bu arada A B D'de seçimler beş Kasım iki bin yirmi dört. Bugün ona da baktım.
Evet.
Onu da söylemiş olalım. E, Robert Kennedy Junior başkan seçilmesi halinde A B D dolarını Bitcoin ile destekleme sözü vermiş. Bir de işte Bitcoin kar-, karlarına vergi muafiyeti getireceğini söylemiş.
Hı hı.
Bu, bu bir, e, nasıl söyleyeyim, seçim vaadi gibi duruyor. Tabii ki seçim vaadi şu an ama yine bir başkan adayının böyle bir şey söylemesi de önemli. Önümüzdeki dönemlerde bence bunu çok daha sıklıkla konuşacağız. Çünkü insanlar kripto ile alakalı bir şey bekliyor. Aslında başkanların, yani seçilecek insanların şu an yüzlerini biraz daha teknolojiye, inovasyona açması gerekiyor. Ve onlar da hani nasıl diyoruz işte bankada, BlackRock'ta ya da çok büyük Fidelity'de müşteriler istemese bir şeyler yapmazlar. E, Amerika'da zaten hani teknoloji merkezi olmak istiyor.
Hı hı.
Bir şeyler bu alanda yapmak istiyor. Geri kalmak istemiyor. Başkanların da şimdi seçim vaadinde bunları biraz daha kapsayıcı konuşmalar yaptığını görüyoruz. Bence bunu önümüzdeki dönemlerde çok çok konuşacağız.
Bana da öyle geliyor. Çünkü yani Donald Trump'la Joe Biden hep işte yaş itibariyle de çok eleştiri alıyordu. Eee, yani dünyanın süper gücü Amerika bu kadar, eee, yaşlı insanlar tarafından değil de biraz daha teknolojiye, geleceğe, eee, yüzünü çeviren insanlar tarafından yönetilmeli deniyordu. Eee, yani Robert Kennedy bakalım bunu yapabilir mi? Eee, bu, onun açtığı bu yol aslında rakipleri açısından da onların da hani, eee, Bitcoin ya da benzer, eee, kripto, ya da blockchain tabanlı, eee, sistemleri en azından, eee, vaatleri arasında sokmalarını beraberinde getirebilir. Çünkü yani siyasi söylemler hep böyle bir rekabet gerektiriyor, getiriyor beraberinde. Eee, bence o bakımdan da çok önemli. Yani Amerika'da zaten hemen hemen her yetkilinin Bitcoin ile ilgili bir fikri ve, eee, açıklaması da var aslında. Buna, eee, başkan adayı da katılmış. Şimdi sadece Amerika'da değil bu arada. E, G yirmi Finansal İstikrar Kurulu da, e, bir, e, bir çağrıda bulundu. Onlar da kripto para piyasasındaki kuralların katılaştırılmasıyla iliş-, ilişkili bir, e, çağrıda, söylemde bulundu. Yeni bir regülasyon mu geliyor? Yani biz Amerika'yla, MiCA'yla, e, Çin'le, e, ilgili konuşurken şimdi G yirmiden de mi bir regülasyon geliyor?
<laughs> Ee, önce şeye döneyim, Amerika konusunda bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Dedik ya başkanlık seçim işte, e, Vaatler vesaire. Ben e, Biden seçilmeden önce işte Trump'la yaptığı o müzakereleri dinliyorduk.
Evet.
Çok detay soruyorlar. Yani aşırı detay. Böyle yok şurası böyleydi, bunda ne yapacaksın falan. Yani adamın hatırlaması bile bana çok ilginç gelmişti. Şimdi belki o e, şeylerde, o konuşmalarda karşılıklı yaptıkları münazaralarda bunun bile dile getirildiğini e, görebiliriz. Gerçekten çok e, ilginç ve heyecanla beklediğimiz bir e, şey olur.
Muhtemelen.
Debate olur diyeyim.
Yani o münazara sırasında t-, trend topic olsa Twitter'da Bitcoin lafı, yani, e, getireceği hype'ı, e, söylemeye gerek yok.
Tabii. <laughs> Ya Bitcoin olarak bakmayalım sadece, kripto diye bakalım ya da işte bu blok zincir, bir kere yani bunların dile getirilmesi çok önem verildiğini ve önümüzdeki dönemlerde çok fazla şey yapılacağını da bize anlatıyor yani ne olursa olsun.
Doğru. Onu şu, onu şu bakımdan söyledim. Şimdi Bitcoin en popüleri olduğu için ve siyaset de biraz popülizm üzerinden geliştiği için özellikle de Amerika'da, e, muhtemelen buradan, e, gideceklerdir diye düşünüyorum. Ama genel anlamıyla zaten blockchain ve Web üç teknolojisinin, e, artık söylemlere girmesi lazım.
Evet. G yirmi tarafına da döneyim. G yirminin dönem başkanlığı Hindistan'da ve orada e, neredeydi? E, ülkenin güney kısımlarında üç gün, yani üç gün farklı üç gün olmak üzere bir toplantı yapmış Maliye Bakanları ve e, baktığımız zaman uluslararası aslında standart koyucu Finansal İstikrar Kurulu e, bir çağrıda bulunuyor. Daha sıkı kripto kuralları olsun ama bu hani şey böyle kısıtlayıcı olsun, şöyle olsun, böyle olsun, bunu yapmasınlar gibi değil. Daha çok işte e, kullanıcıların varlıklarını korumaya yönelik, biraz daha güven ortamını e, arttırıcı, insanların güvenle bir şeyler yapmasını sağlayıcı bir ortam oluşturmak için yapılan bir çağrı bu. Ve e, geleneksel finans dünyasından da e, böyle bir istek olduğuna dair ve ondan sonra böyle bir çağrının yapıldığına dair bir haber okudum. E, ben o çağrıları tabii ki duymadım. Yani Finansal İstikrar Komitesi'ne mi direkt yaptılar yoksa kamuya açık yaptıkları açıklamalardan mı böyle bir haber yazıldı?
Hı hı.
Onu gerçekten bilmiyorum. Fakat şöyle bir de durum var. Ee, daha önceki haftalarda şey demiştik ya, I M F'de mesela işte Uluslararası Para Fonu'nda e, ülkelere birlikte çalışılması gerektiğini söylemişti. İşte C B D C olsun ya da diğer konularda olsun. Çünkü bunlar işte sınır ötesi e, çok fazla şeyi etkileyecek, bazı şeyleri yumuşatacak, hızlandıracak, e, çok hızlı ve e, pürüzsüz bir şekilde akmasını sağlayacak işlemleri. Şimdi bu çağrıdan sonra ki bu arada G yirmi e, liderleri işte o maliye bakanları diyelim o seviyede bu çağrı gerçekten sıcak karşılanmış. E, ama bir de Eylül ayında e, I M F'ten bir de yine bu Finansal İstikrar Kurulu'ndan e, bilhassa da kriptolarla alakalı bir ortak sentez e, bir e, rapor yayınlanacakmış yine G yirmiye. Yani Eylül ayında G yirminin elinde ortak bir e, rapor gibi bir şey olacak. Bakalım ondan sonra belki G yirminin bir şeyler yaptığını görebiliriz. Ama böyle MiCA gibi olacağını asla düşünmüyorum.
e, yine de önemli bir yol gösterici olacaktır. Farklı paydaşların işte sürekli yayınladığı raporları okuyoruz ama bu işte kriptonun etkileri e, ya da nelere etki edebileceği, der, direkt olmasa da doğrudan etkileyebileceği şeyleri kapsayacağı için güzel bir rapor olacaktır.
Hı hı.
G yirmide tabii ki bunu hani değerlendirip e, önümüzdeki dönemlerde aksiyonlarını buna göre atacaktır diyebilirim ben.
Pekala. Eee, devam edelim. Şimdi bu kadar, eee, açıklama yapılıyor, bu kadar, eee, katı kurallar getirilmeye çalışılıyor. Bunun bir sebebi var tabii ki. Çünkü insanlar arasında, yani kullanıcılar arasında Bitcoin'in de diğer kripto para birimlerinin de kullanımı çok ciddi şekilde artıyor. Son olarak da yeni Bitcoin adres sayısının, eee, bir rekor kırdığını, eee, yine, eee, yükseldiğini görüyoruz mesela. Şimdi, eee, bu, bunun sebebi ne? Bu ne anlama geliyor? Detayları sizden alabilir miyiz?
Tabii. Ee, sanırım yanılmıyorsam Nisan ayında böyle dört yüz doksan dokuz binlik yeni e, adres e, şeyi var, rekor var, cap'i var.
Hı hı.
Bu da e, geçtiğimiz e, dönemde, geçtiğimiz günlerde beş yüz bir binle kırıldı. Hatta bu bir yılın en yüksek seviyesine e, çıktığı e, şeklinde verildi.
Hı hı.
Ama e, ben bunun için farklı e, birkaç not aldım. E, bu arada bahsettiğim şey on iki Temmuz e, ve Mayıs iki bin yirmi birden beri aslında bu en yüksek görülen e, sayı ve yine yanlış söylememişim, sekiz Nisan'dan e, dört yüz doksan dokuz bin olmuş.
Evet.
Ama burada dönüp e, grafiğe baktığım zaman şunu gördüm. Şimdi Temmuz bitmedi ve yeni Bitcoin adreslerine baktığım zaman bitmemiş Temmuz ayı için sekiz nokta altmış iki milyon yeni adres görüyorum. Ee, ve Haziran iki bin yirmi üç için on üç nokta otuz beş milyon adres var. Ama dönüp işte yıla baktığım zaman nerede daha fazlaymış ya falan diye baktığım zaman Mart çıkıyor karşıma on dört nokta elli altı milyonla.
Hı hı.
Aylık toplamda şu an yıl içinde birinci gözüküyor.
Hı hı.
Ee, ve yedi günlük ortalamalara baktığım zaman da yine Temmuz ayı için, yani bu son konuştuğumuz işte geçtiğimiz günler için yedi günlük hareketli ortalamada da dokuz yüz kırk beş bin küsür görüyorum. Bunlar önemli şeyler. İnsanların ne kadar ilgisi olduğunu gösteriyor. Ee, onun dışında buradan bayağı not aldım. O grafikler beni çok heyecanlandırdı.
<chuckles>
<laughs> Bütün ekranım grafik oldu falan. Gerçekten güzeldi. Ee, bu arada e, şunu da söyleyeyim. E, bunlar The Block'tan alınan veriler. E, hani herkesin girip bakabileceği bir şey. Herkesin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. En azından ilgili olanların herkes e, girip bakabilir. Ben de böyle hani gün gün günde bakabiliyorum.
Hı hı.
E, year to date'de bakabiliyoruz. E, bir de bunun ordinal kısmı var. E, şöyle, e, ordinallerde de toplamında baktığımız zaman biz belki beş yüz bininci falan olduğu artık ne kadar ilgili insanlar diye konuşuyorduk. Baktım on sekiz milyonu geçmiş. on sekiz milyon yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan dokuz olmuş.
Bunlar ciddi, ciddi sayılar ama yani.
Evet, yani on sekiz milyon çok yani.
Evet.
Evet, çok. Ve bunun farklı kategorileri var. İşte sestir, işte videodur vesaire. Bir de other denilen diğerleri var. Son e, en yoğun deniyor ona, busiest diye geçmiş.
Hı.
En fazla işlenen kategori bu son dönemlerde others olmuş. Diğerleri olarak işlenmiş. Onu da yine grafiğine baktım. Böyle yeşil yeşil parlıyor. Diğerlerini çok geride bırakmış. Yani bayağı arada fark var. Ee, yine pazar günü e, üç yüz seksen beş bin küsür Bitcoin Ordinary işlenmiş. E, cumartesi günü de iki yüz altmış iki bin ve hafta sonunu e, altı yüz kırk yedi binle kapatılmış. Bu da gerçekten e, muazzam bir hacim. İnsanlar e, bu hafta sonu, e, yani geçtiğimiz hafta sonu çok iyi, yoğun bir şekilde ordinal işleme e, işine girmiş ve bunu da direkt grafiklerde görüyoruz. Ve bu da e, bu duyurunun yapıldığı, hani artık böyle bir ordinal işte Bitcoin üzerine N F T yapabilirsiniz duyurusunun yapıldığı zamandan bu yana görülen en yüksek üçüncü, e, pazar gününden bahsediyorum, üçüncü hacim olarak kayıtlara geçmiş.
Hı hı. Hı. Ee, yani o zaman aslında sektördeki, nasıl söyleyeyim, ilgi, o yükseliş bir şekilde farklı alanlara da yansıyor işte.
Bunu da yapıyor. Tabii.
Yani, e, o oradan, e, oraya akıyor, öyle söyleyelim. E, o zaman N F T demişken N F T ile ilgili de güzel bir haberimiz var. E, aslında benim tam olarak N F T'den anladığım şey şu an, e, vereceğimiz haberle alakalı. Yani İspanya'da bir müze Van Gogh'un, e, N F T koleksiyonunu çıkarmaya başladı mı, başlıyor mu? E, çok heyecan verici bir şey bence. Yani, e, tam olarak aslında N F T'den benim şahsen anladığım bu.
<laughs> Evet, ilk defa İspanya'da bir müze, ulusal müze, hatta adını da okuyayım. Thyssen Bornemisza, umarım doğru okumuşumdur. Ulusal Müzesi işbirliği yapıyor tabii bir Metaverse platformuyla.
Muhtemelen.
Adı da Oliverse. <laughs> Oliverse diye okumak istemiyorum, Oliverse diye okumak istiyorum.
Hımm.
Onunla bir işbirliği yapıyor. Van Gogh'u seçiyorlar. Van Gogh ya da Van Gogh.
Hı hı.
Ee, neden? Çünkü onun eserleri dünyaca tanınıyor. Bir de şey demişler tabii, e, o platform, Metaverse platformunun C E O'su verdiği röportajda. Çünkü ben Van Gogh'u seviyorum ama çok uluslararası anlamda tanınan birisi ve onunla başlamak istedik. Ve e, şöyle bir durum var. O, o bahsettiğimiz Metaverse'te biraz daha yıldızların, hatta stars diye yazmışlar, tanınanların, ünlülerin kendi fanlarına, kendi sevenleriyle buluştuğu bir ortam. Öyle bir platform yaratmaya çalışmışlar. Farklı etkinlikler düzenleyerek onlarla etkileşime geçebiliyorlar. Hatta yani Metaverse'de de farklı deneyimler aracılığıyla da yine bu hayranlık duyduğu kişilerle veya da onların e, çalışmalarıyla bir şekilde, e, etkileşime geçebiliyorlar. Böyle bu şekilde ünlü bir platform arası, orası aslında. E, ne yapıyorlar? Aslında Ulusal Müze Van Gogh'un eserlerini mint ediyor, N F T tabii ve, e, orada sergilenecek ama, e, bunların, e, doğruluğunu, yani gerçek, e, şey olduğunu, eser olduğunu da certify eden, işte onu sertifikalandıran budur, evet bu Van Gogh'un eseridir diyen de Ulusal Müze.
Hı hı.
Bu bakımdan güzel bir çalışma. Gerçekten, e, o Metaverse'ün içine girip, e, Van Gogh'un eserleriyle etkileşime girebiliyorsunuz. Yani bir müzeye gittiğinizde bile, o hani en ünlü müzelere gittiğinizde bile belki Van Gogh'un dışına çıkan, şimdi Mona Lisa'yı görmek için insan seline bakmanız gerekiyor ya. Şimdi direkt belki onun önünde olup onunla etkileşime geçebileceksiniz.
Hı hı.
Metaverse'ten bahsederken hani hep, e, bariyerleri kaldırıyor. E, işte eğitimdir, dildir kaldıracaktır ya da sınırları kaldırıyor. Bir yerde olma hani ve bir yere gidebilmeyi çok kolaylaştırıyor diyorduk ya.
Hı.
Bunu görebiliyoruz yani. Şimdi ben Van Gogh'un eserini belki hayatım boyunca göremeyeceğim.
Evet.
Ama budur gerçek eser diyen bir ulusal müze var ve alın bu da eserdir, Metaverse'de onunla etkileşime geçebilirsiniz, görebilirsiniz diyen bir platform var. Bu gerçekten heyecan verici, çok güzel bir, bir gelişme oldu benim için.
Katılıyorum. Şöyle, yani, Louvre Müzesi'nde bile Mona Lisa'nın gerçek tablosu var mı yok mu bu bile tartışılıyor.
Evet, onu da söylüyorlar, evet.
Büyük olasılıkla Evet, ya, onun da aslında saklandığı, onun da kopyasının insanların huzuruna çıkartıldığı söyleniyor ama bu bu dünyada Metaverse evreninde ya da N F T evreninde böyle bir şey yapamazsınız.
<chuckles>
Yani zaten, eee, tescillenmiştir orijinalliği, kontrol edilebilir. Dolayısıyla bu bakımdan da önemli. Ayrıca, eee, Türkiye'de de vardı. Yani iki boyutlu, eee, Van Gogh eserlerinin içerisine girip fotoğraf çektirebiliyordunuz. O ünlü o oda fotoğrafındaki sandalyeye oturabiliyordunuz mesela ama şimdi bunun üç boyutlusu belki daha da fazlası gelecek.
Hmm.
Gerçekten belki de o resimlerin içinde gezmeye başlayacağız ki Van Gogh'un tarlalarında gezmek isteriz yani tabii ki. Dolayısıyla hani bunların hepsi çok heyecan verici şeyler.
Evet.
Bu daha ilk adım. O bakımdan ben, eee, bu haberi çok önemsiyorum.
Starbucks'tan da Starbucks'tan da bahsetmiştik. Onların ilk mağazasını, e, yapmışlardı hatırlarsanız.
Hı hı.
Yine konuşmuştuk orayı deneyimlesinler diye.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir deneyim şansı. Çok güzel bir şans. Ama tabii herkesin erişimine açık olması, işte internet sorunları, altyapı sorunları, bunları bir kenara bırakırsak hani herkes için <chuckles> erişilebilir diyebiliriz.
Kesinlikle. <chuckles> O o o o kısma biraz evet, o kısma biraz vakit var diyebiliriz. O zaman, eee, evet, süremiz yine maşallah yirmi beş dakikaya gelmişiz. <chuckles> Eee, haftanın iş ilanıyla, istihdam haberiyle kapanışı yapalım. Nergis Hanım, bu hafta bizi ne bekliyor acaba?
Yapalım. Bu hafta, e, eBay N F T'den bir haber buldum. <chuckles> Yani şey, e, evet evet girip baktığımda zaten işte collectibles, N F T vesaire diyor.
N F T güzel. Hı hı.
Burada baktığım zaman iş modelleri ulaş-, ol-, oluşturma, yeni trendler, e, E, tabii e, envanterler, hedeflerin tutturulması, bunlar hani var olan bir iş ilanından bekleyebileceğimiz şeyler ama N F T tarafına böyle birinin istenmesi, bu iş geliştirme aslında direktörü olarak e, bakılıyor. Beni çok heyecanlandırdı. A B D'deymiş. Farklı birimlerle de çalışılması gerekiyor. İşte yasal taraflı, hukuki taraflı süreçleri ilerletin diyor. Yok işte pazarlama tarafı da çok önemli, birlikte çalışacaksınız diyor. Yani aslında herhangi bir yöneticiden beklenen bir şeyi yine spesifik olarak N F T özelinde görüyoruz. Ee, nasıl işte bir Las Vegas'ta öyle bir e, şey vardı, e, eser vardı e, ve eserin başına N F T küratörü gibi biri aranıyordu. Yine bunu da burada böyle bir platformda hani online'da olsa görebiliyoruz.
Evet.
Bu da gerçekten böyle çok e, spesifik ilanlardan biri olarak karşıma çıktı bu hafta, onu paylaşmak istedim.
Bir de online de olsa, e, geleneksel taraftan.
Online değil bu arada.
Hayır, hayır, ya online bir platform da olsa geleneksel bir, e, taraftan iş, iş ilanı, istihdam haberi.
Ha, tabii.
Bu her hafta, e, daha da artarak devam ediyor işte. Hep konuşuyoruz aylardır. E, ve hani açıkçası çok da heyecan verici oluyor be-, benim açımdan da. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. E, nefis bir sohbet oldu Nergis Hanım.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde gerçekten güzel bir sohbetti. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Değerli izleyenler, B T C Haber T V'de Paribu tarafıyla ortaklaşa yaptığımız yayının sonuna geldik ama bir hatırlatma yapayım. E, yorumları okuyorum. E, merak etmeyin, hani okumuyor değiliz ama, e, bu tarz soruları bu yayında, bu yayın formatında yanıtlamıyoruz. E, herhangi bir, e, coin'e bakmıyoruz, herhangi bir grafiği yorumlamıyoruz. Genel olarak kripto sektöründe neler oluyor, neler bitiyor? Az önce de yayının başında aktarmıştım. Trendler nereye doğru kayıyor? E, bunları konuşmaya çalışıyoruz olabildiğince. E, dolayısıyla bu çerçevede eğer yani sohbeti derinleştirecek bir yorumunuz varsa elbette bunları yayına katmaya, e, seve seve ben de gönüllü olurum. Ama dediğim gibi yani bazı coinlere bakmak gibi, e, ya da bir grafik incelemek gibi bir formatımız bu yayın özelinde yok. Bir kez daha bunu hatırlatmış olayım ama yarından itibaren tabii ki özel içeriklerimiz, canlı yayınlarımız devam edecek. Bu kanalda kalmaya devam edin. Şimdilik hoşça kalın.